Herkese selam, ben Dila, Dila Gülbin. Bugün sizlere L G S sürecinde çözdüğüm kaynaklardan, test kitaplarından bahsedeceğim. Çok fazla yorum aldım, işte L G S kaynak tavsiyeleri videosu çeker misin? Matematikte, fende, Türkçe'de hangi kaynakları kullandın? Ya da paragraf çözerken hangi kitapları çözmeliyiz tarzında pek çok yorum aldım. Dedim ki bunların hepsini cevaplandıracak nitelikte bir video çekeyim. Bu arada ilk attığım videom bin altı yüz görüntülenmeyi sanırım şu an geçmiş. Hepinize çok teşekkür ederim. Videolarımı beğenmeniz benim, beni çok gururlandırdı ve mutlu etti. Ayrıca çok güzel yorumlar aldım. İyi ki varsınız. Ee, o zaman videomuza geçelim. Videoyu bu arada tekrardan <laughs> durduruyorum. Geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videoyu da beğenmeyi unutmayın. O zaman başlıyorum şu an. Matematikle başlayalım. Matematikte sizlere önerebileceğim kolay olarak Bilfen Protest'in kitabı var. Bunlar tamamen klasik sorular arkadaşlar. Yani L G S sürecine ilk başladığınızda, ilk konuları pekiştirmeye başladığınızda çözebileceğiniz kaynaklar. Bilfen Protest ve Fenomen A. Zaten Fenomen A, Fenomen B diye gidiyor biliyorsunuz ki. İkisi de gayet kolay. İçerisinde daha çok klasik soruların bulunduğu kitaplardı. Eminim ki rahatlıkla çözersiniz konu başlarında. Orta olarak e, Kafa Dengi Yayınları'nın Challenger kitabı ve Sinan Kuzucu. Challenger kitabı benim en sevdiğim kitaplardandı. Ee, çok böyle soruları yani böyle akıyordu bildiğiniz. Çok hoş soruları vardı. Ve L G S'ye de benzer sorular vardı. Sinan Kuzucu da aynı şekilde. Sinan Kuzucu'nun hem test kitabı çok güzel hem de denemeleri çok güzel. İkisini de çözmenizi öneririm. Zaten soru tutturan yayıncılıklardan birisi Sinan Kuzucu. Ee, aynı zamanda Fenomen B'yi de ben orta kitaplar arasına alıyorum. Fenomen B'yi de eğer konuyu anladıysanız ve konu üzerinden bir tık vakit geçtiyse rahatlıkla çözebilirsiniz orta seviye olarak. Şimdi zor kitaplara geçelim. Zorlarda Ünlüler Karması'nın matematik kitabıyla Okyanus Master'ı koydum. Ünlüler Karması belki çok duymadığınız bir yayıncılıktır diye açıklayacağım. Böyle sorular bir sayfa diyebilirim. Neredeyse tamamen bir sayfa ve sayfanın her tarafı dop dolu oluyor çoğunlukla. Ve daha çok metinsel sorular var. Yani önemli olan mesela sorunun işlemi kısacık. Üç işlemle halledebileceğiniz bir soru varsayıyorum. Ama soru böyle beş paragraf falan olabiliyor. O kadar değişik oluyor ki. Önemli olan orada soruyu anlamak. Yani bir nevi hem matematik çözüyorsunuz mantık muhakeme şeklinde hem de paragraf çözüyorsunuz. Bana bunu bir hocam önermişti ve iyi ki çözmüşüm dediğim kitaplardan birisiydi. Yani bunu çözdükten sonra paragrafları bile daha hızlı çözmeye başlamıştım. Okyanus Master'da zaten hepimizin bildiği klasik kitaplardan birisi. Çöz-, çözmenizi kesinlikle öneriyorum. Okyanus serisinin hepsi için geçerli bence bu.
Matematik için böyleydi. Şimdi fen bilimlerine geçelim. Arkadan çok ses gelmiyordur umarım. Fen bilimlerinde kolay olarak önerebileceğim Fenomena ile Hız Yayınları var. Gene bunlar konu girişlerinde çözebileceğiniz kitaplar. Hatta Hız Yayınlarını bence eğer yaz tatilinde ilk ünitelere göz attıysanız şu an gene Hız Yayınlarını çözebilirsiniz. Fenomena'da okulun ilk başladığında, konular ilk e, görülmeye başlandığında çözebileceğiniz kitaplardan. Çok ikisi de gayet gene klasik tiplerde. Orta olarak önerebileceğim İslam Yayıncılık'la Newton'un All Star var. İslam Yayıncılık benim bu, bu fen şeyinde en sevdiğim kitaplardan biriydi. İSEM'deki sorular hem eğlenceli oluyor, hem orta seviye hem de böyle gene Challenger gibi akıp giden sorulardan. Bu arada Challenger'ın feni de çok güzel. Fenini de bu orta seviyeye ekleyebilirim. Hem matematik hem fenini çözdüm. Challenger'ın her kitabı çok güzeldi. Türkçesi de çok güzel. Okyanus Master serisiyle Challenger serisini tamamen öneriyorum. Yani orta seviye dediğim gibi İslam Yayıncılık'la Newton'un All Star'ı. Bir de e, Adım Adım Zirveye vardı Newton'un. O da çok güzel. Onu da çözebilirsiniz. Zor olarak gene Okyanus Master'la Nartes var burada. Nartes'in ben matematikte falan çok beğenmesem de fen bilimlerini çok beğeniyordum. Hocalarım da öneriyordu bana. Bence fen bilimlerinde çok başarılıydı Nartes. Çözerken hem zevk alıyordum hem de daha böyle sanki Nartes deyince aklıma fene yatkın bir kitap gibi de olduğu için belki ön yargıyla bakıyorumdur bilemiyorum ama Nartes'i kesinlikle öneriyorum. Ve aynı zamanda fende zor olarak Nitelik Süper de çok güzel. Nitelik'in sorularını biz okulda falan da çok tartışıyorduk. Ama çok hoştu yani soruları, L G S'ye de benzer sorular gene. Fen bilimleri için sizlere önerebileceklerim böyle arkadaşlar. Gene Nitelik Süper'in de tüm serilerini çözebilirsiniz. Yani seri olarak tüm kitapları çözebilirsiniz. Özellikle paragrafları çok hoş. Paragrafta oraya gelince anlatayım. Şimdi heyecanlandım bir an. Türkçe'ye geçiyorum. Türkçe'de kolay olarak çözebileceğiniz Ankara Yayıncılık var. Ankara Yayıncılık tam konu pekiştirmelik bir kitap tekrardan. Konuya hatta ben Ankara Yayıncılığı yaz tatilinde çözmüştüm fiilimsilerini. Çok kolaydı. Yaz tatilinde bile henüz böyle konuyu hiçbir öğretmenden öğrenmeme rağmen rahatlıkla çözmüştüm. Siz de rahatlıkla çözersiniz diye düşünüyorum. Ve gene Fenomen kitabı var. Fenomen'in kitabı burada bence Türkçe için kolay bir kitaptı. Ben yani kolay bir kitaptı diyebilirim. Tabii bu, bu arada buradaki benim kolay zorluk seviyelerim kişiden kişiye göre değişkenlik gösterir. Ben kendime göre yaptım. Yani bu, bunu belirtmiş olayım. Şimdi değişik yorumlar almayayım. Bu zor değil ya da bu kolay değil tarzında. Tabii ki de kişiden kişiye göre değişkenlik gösterir bunlar arkadaşlar.
Ee, orta seviye olarak Okyanus'un Classmate'i Türkçe'de çok başarılıydı. Classmate, yani Classmate ile Master benim Türkçe'de en sevdiklerimdi. Gayet başarılı ve Classmate özellikle orta seviye olan bir kaynak. Tam olarak böyle zor olan bir konuyu bitirdiniz yavaştan gidip çözebileceğiniz kaynaklardan birisi. Sinan Kuzucu da kolaydı Türkçe'de. Sinan Kuzucu'nun da dediğim gibi serisini öneriyorum. L G S'de soru tutturan yayıncılıklardan biriydi. Zor olarak Okyanus Master'la Nitelik Süper arkadaşlar. Böyle. Ünlüler karmasını falan sadece matematikte önerdim ama Okyanus Master'la Nitelik Süper'i neredeyse tüm derslerde öneriyorum. İnkılap tarihi için Pruva Akademi ile MUBA Yayıncılık kolaydı. Ya bu İnkılap'ta falan öyle çok kolay soru çözmenizi bu arada ha, tavsiye etmiyorum. Ama Pruva Akademi ile MUBA Yayıncılık benim kendi kaynaklarım arasından çözdüklerimden en kolaylarıydı. Orta seviye olarak İnkılap'ta Ankara Yayıncılık'la Okyanus Classmate arkadaşlar. Classmate ile Master gene burada benim en sevdiklerimdi İnkılap için. Ankara Yayıncılık'ta L G S'ye benzerdi. Ankara Yayıncılık bence bayağı benzerdi. Tüm kitabını bitirmiştim İnkılap'ta. L G S'deki sorularla aynıydı diyebilirim. İnkılap tarihinde zor olarak ise Sinan Kuzucu ve Okyanus Master arkadaşlar. Kaynakların isimlerini buraya buraya koymaya çalışacağım. Aynı zamanda açıklamaya da hangi ders için hangi kaynakları öneriyorum not alırım burada kaçırabilirsiniz diye. İngilizce için kolay olarak Ankara Yayıncılık'la Günay Yayınları'nın Zoom kitabı. Ankara Yayıncılık İngilizce'de denemesini de çözdüm. Kitabını da yani İngilizce için olabilecek her şeyini çözdüm. Bence bayağı basitti. E, Zoom kitabı da benim yaz tatilinde çözdüğüm kitaplardan birisiydi. O da gene fazlasıyla basit, basitti. Eminim ki sizler de rahatlıkla çözersiniz bu kitapları. Orta seviye olarak da Moren Mor'u öneriyorum arkadaşlar. Bir de Y D S'ydi sanırım. Y D S Akademi'nin maraton falan kitapları vardı. Onlar da orta seviye kitaplar. Moren Mor çoğunlukla okullarda çözdürülüyor zaten. İngilizce için zor olaraksa Sinan Kuzucu'yu öneriyorum. Sinan Kuzucu yani zor gene denmez. Ben İngilizce'de şahsen çok zorlanan birisi değildim ama Sinan Kuzucu çoğunluğa göre L G S sorularına daha çok benziyordu diyebilirim rahatlıkla. Aynı zamanda K V A, K V A, Koray Varol'du. Ha, evet, Koray Varol da çok güzeldi İngilizce için. Tamamen kitabını çözmüştüm. Din kültüründe bir orta zor, kolay falan diye seviyelendirme yapmadım ama gene söyleyeyim. Ankara Yayıncılığı çözmüştüm. Hem denemelerini hem kitabını gayet güzeldi. Sizlere öneriyorum. L G S'deki sorularla neredeyse birebirdi. Niteliğin Süperi ve Okyanus'un Classmate arkadaşlar. İngilizce'de ve dinde şey yok. Okyanus'un master'ı olmadığı için öneremiyorum ama Classmate'i çok güzel dinde.
Şimdi paragrafa geçelim. Paragraf için buraya not almadım ama gene söyleyeyim. Paragrafta Nitelik Süper'in e, bir normal paragraf kitabı var. Çok güzel. Benim ilk çözdüğüm paragraf kitabıydı. Buraya koyacağım resmini. Bir de Nitelik'in nasıldı? Denemelerle alakalı on tane mi yirmi tane mi ne denemelerle alakalı bir kitabı vardı. İçerisinde hem Türk klasikleri hem de dünya klasikleri vardı arkadaşlar. Hem sorulu her bir klasik kitap için yirmi tane paragraf sorusu veriyor bu kitap. Ve o yirmi paragraf sorusunu sanki o kitabı okumuşçasına çözüyorsunuz. Aynı zamanda bu kitabı çözmek dokuzuncu sınıf edebiyatta işinize yarayacaktır eminim. Sonra klasik Okyanus Master'ın paragrafı çok güzel. Buraya koyacağım. Okyanus Master güzel. Ünlü Yayınları güzel. Ünlü Yayınları belki çok bilmiyorsunuzdur. Bilmiyorum onu ama gerçekten güzel yayın, güzel bir kitaptı. Ünlü Yayınları, Okyanus Master, Fenomen'in paragrafı güzel. Fenomen'in paragrafında ben biraz sıkılmıştım ama gene de bence çözmeniz gereken paragraf kitaplarından birisiydi. Bir de Newton, Newton Yayınları'nın All Star'dı sanırım o da. Onun da paragrafı çok güzel arkadaşlar. Şimdi size genel olarak belki bunun part ikisini çekerim çünkü e, şu an profile de belki kaynakları koyarım ama bayağı bir kaynak vardı bende. Bunlar sadece aklıma gelenlerden bazılarıydı. Ve size ek olarak önerebileceğim kaynak direkt seri olarak da Zeka Küpü Yayınları'nın örnek sorularla alakalı tüm serisi var. Yani kitaplar kalınlıkları şu kadar şu kadar ama L G S'de çıkan soruları veriyor bizlere o kitap. Ve L G S'ye çıkan sorulara benzer sorular da veriyor. Hem L G S kitabını L G S <laughs> konuşamadım. Hem L G S'yi çözmüş oluyoruz hem de L G S'ye benzer soruları çözmüş oluyoruz. Ben son dönem o kitabı almıştım ve gene çok güzeldi. Bayağı verim almıştım o kitaptan da. Yani sizlere önerebileceğim böyle. Ayrıca kesinlikle ve kesinlikle hatta bu kaynaklardan daha önemli olarak L G S'leri çözün. iki bin yirmi üçü çözün, iki bin yirmi ikiyi, iki bin yirmi biri hepsini çözün L G S'lerin. En, en çok verim alabileceğiniz bunlar. Mesela ben L G S'ye yaklaş-, yaklaşırken son haftalarda hem tamamen örnek soruları ve L G S kitapçıklarını tekrar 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 çözmüştüm. Ve gerçekten neredeyse sorular aynı. Hiçbir fark yoktu. Hatta sınava girdiğimde bazı alanlarda ben bu soruyu çözmüş müydüm ya olmuştum. Çünkü zaten her sene be-, sorular belli şekilde çıkıyor. Örnek soruları her ay çözün. Onar onar yayınlanan sorular var biliyorsunuz ki. Kesinlikle ve kesinlikle aksatmadan çözün. Ve L G S'ye yaklaşırken tekrardan tüm hepsini çıkarıp tekrar çözebilirsiniz arkadaşlar. Bir de okullarda dağıtılan beceri temelli sorular kitapları var. Hem matematik ve fen için hem de sözel bölüm için. Bunları yani M E B'in, M E B'in dağıttığı tüm kitapları çözmeyi unutmayın. En önemlilerinden birisi bu size önerebileceğim.
Yani bu videomuz bu şekilde oldu. Videomu buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Ve eğer bu videonun part ikisini istiyorsanız ya da sadece branş denemeleri için olanını istiyorsanız yorumlarda belirtin arkadaşlar. Te- o zaman hepinizi öpüyorum. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.